Uhre'nin her köşesi için özen gösteriyoruz. Bu alan bizim için güzel bir alternatif oldu.
Her kısmı için gerçekten çok özenle çalıştık.
Şuradaki mesela sağa kaysa biraz daha iyi olabilir.
Evet.
İyi günler. Geldiniz mi? Tamam, hemen karşınızda bir tane kapı olacak. Sağdan giriş, evet. Ben iniyorum zaten birazdan. Arkadaşlarımı da yönlendireceğim. Tamam. Tamam, ben de iniyorum şimdi.
Bunları şu kenara alıyorum. Bunların montajı yapılacak, bu alanda kalsın.
Şöyle olması lazım.
Tamam, masayı şöyle çekelim.
Şuradan bir çeksek açılır aslında. Sandalyeleri kenara mı çeksek?
Mutfak eşyaları burada.
Bir de tabakları yerleştirse güzel olur. O zaman ben de bunları yerleştireyim.
Bunlar burada kalsın.
Kırlentlerin rengini seçerken çok zorlanmıştık, hatırlıyor musun?
Bunları şu köşeye koyalım, orada güzel durur.
İki tanesini sepete koyalım. İhtiyaç olunca kullanırız.
Tam şu çapraza saatleri getirsek, resimler de şu köşeye gelse güzel olabilir aslında.
Rafa da farklı şeyler koyarız.
Ya biz bunu aldık ama farklı bir amaç için kullanacağız. Ders çalışırken falan güzel olur diye düşündük.
Aslında yapmaya çalıştığımız şey tamamen gençlere bir alternatif oluşturmak. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi. Meryem, içine ne koyalım onun? Ne koyalım?
Kaç kişi kahve istiyor?
Allah Resulü Medine'ye gittiğinde Yahudilerin içerisine girmeyin demedi. Müslümanlar için bir alternatif üretti. Bizim yapmaya çalıştığımız şey de tam olarak bu aslında. Çünkü insanların hayatından bir şey alıyorsak daha güzelini yerleştirmemiz lazım. Gençlerimizin kitabıyla kahvesiyle oturup güzel ve iyi vakit geçirdiği bir ortam oluşturmak istiyoruz. Hepsi şekerli mi?
Hepsi aynı.
Meryem.
Şu köşe müsaitse ben burada ders çalışabilirim.
Meryem açılmıyor mu? Meryemcim.
Geçeceğiz. Şimdi biz buradan bir geçelim. Kimi arıyorsun? Bak açmıyor. Sonra tekrar arayalım, tamam mı? Yine mi arayacaksın?